Haftayı, yeni haftayı Şeref Oğuz'la açıyoruz. Hoş geldiniz. İyi haftalar.
Hoş bulduk. İyi haftalar ve iyi yayınlar. İzleyicilerim, dinleyicilerimize de verimli, mutlu bir hafta olsun.
Çok teşekkürler.
Bayağı zorlu günlerden geçiyoruz.
İnşallah.
Hiç değilse bu hafta biraz daha kolay olsun.
Değil mi?
Dünkü, geçen haftadan, değil mi?
Evet.
Hala şeyin etkisindeyiz.
Şimdi mesela son dakikalar arka arkaya geliyor.
Evet.
Trump'ın e, bu tarifelerinin hemen ardından işte tarife korkularıyla derinleşen satışlarla Japonya'da e, Nikkei endeksleri ve Topix endeksi yüzde yedi düşmüş mesela. Dolar yen yüz kırk altı seviyelerinden işlem görüyor. Geçen hafta Avrupa iki bin yirmi pandemiden beri Avrupa borsaları en kötü haftasını geçirdi. Bir sarsıntı yaşattı Trump.
Trump, Trump bütün borsa endekslerini kravatının rengine çevirdi. Kırmızıya çevirdi.
Evet, doğru. <laughs> Gerçekten öyle oldu.
Evet. Kırmızıya çevirdi. Bakalım bunun etkisi daha ne kadar sürecek?
Vallahi evet.
yüzde yedi çok büyük. Şu anda yeni bugün, yani bu haftanın ilk verisi bu oluyor.
Evet evet. Bugün az önce aynen.
Çünkü güneş e, açıkçası ekonomi üzerine Japonya'dan doğuyor bize göre, değil mi?
Evet.
E, başladı, buraya gelecek, İstanbul'dan geçecek, Avrupa'ya gidecek. Sonra akşam dört gibi, Türkiye saatiyle dört gibi Wall Street devreye girecek. Onları değerlendireceğiz. Ama anladığım kadarıyla bu kırmızı e, grafiklere daha uzun süre muhatap olacağız.
Hmm. Evet. Şimdi yine son dakikalardan mesela e, Asya'da kredi risk primleri iki bin yirmiden beri en büyük artışını kaydetti. E, bakıyoruz Güney Kore'de Kospi'de düşüş yüzde dört virgül yedi kaydedilmiş. Yine Filiz hocamızla konuşmayı sürdüreceğiz ama dediğiniz gibi Trump piyasayı kravatının rengine çevirdi gibi gözüküyor, kırmızıya. E, elektriğe yüzde yirmi beş zam geldi.
Evet, bu ta Eylül'de e, bunun habercisiydi aslında hükümet.
Şeref Bey. Evet.
Şöyle demişti. E, yüzde otuz sekiz zam yapılmıştı o dönemde ve tepkiler çok büyük olunca yüzde otuz sekiz, hatta enflasyonla mücadele sürecinde kamu neden e, zamlarını ertelemedi, neden biraz destek olmadığı söylenenleri olduğu zaman e, otuz sekiz zam çok tartışılınca bir açıklama yaptı hükümet. Dedi ki efendim Mart'a kadar rahat olun, Mart'a, yani yıl başında olmayacak, Eylül'den yıl başında olmayacak.
Hı hı.
E, Mart'ta bir daha fiyatları tartışacağız, düzenleme yapılacak diye söylemişlerdi. Daha sonra da Mart Nisan'a ertelendi. Bekliyorduk Nisan'da. Fakat adına zam denmiyor. Yerine biz zaten sübvanse ediyorduk elektriği, doğalgazı. O sübvansiyonlarımızdan biraz kısacağız. Bazı e, faturada belirli aşırı kullan, onlara göre tanımlanan sınırları aşanlardan daha fazla para alacağız gibi bir söylem vardı. Ama gördüğüm kadarıyla bir Nisan'da değil de işte bir hafta sonra beş Nisan'da falan devreye girmiş oldu.
beş Nisan'da. <clears throat> Evet, itibaren geçerli oldu.
Ve e, beklenen oran da yüzde otuz civarında bir çalışma idi.
E, içeriden duyumu öyle almıştık. Geçen sefer de bunu söylemiştim. yüzde otuzluk bir çalışma düşünülüyor. yüzde yirmi beş olarak tecelli etti. Yani sübvansiyonun azaltılan miktar bize zam olarak faturaya yansıyor ama onlar biz sübvansiyonları yeniden gözden geçirdik deniyor. Fakat buradaki sıkıntı da şu, bu faturalar artınca bütün fiyatlar seviyesini yukarıya doğru çıkaracak. Yapılan bazı hesaplara göre e, yapılan bu enerjiye gelen zammın e, normal enflasyonun e, aylık e, etkisi özellikle Nisan'da sadece tek başına e, yüz, binde yarım olacak.
Hmm.
Yani eğer orada diyelim ki yüzde iki enflasyon gelecekse bunun dörtte biri sadece enerjiden gelecek. Çünkü enerji yaptığın zam bütün sektörleri etkilediğinden dolayı fiyatlar genel seviyesini yukarıya doğru çıkaracak. Biz sadece mesela bunu nedir, benzin fiyatı arttı, azaldı diye varile bağlı, daha ziyade varile bağlı, varil fiyatına bağlı olarak tayin ediyoruz ama durum öyle değil. Bir de elektrik faturalarında artık e, yeniden düzenlendi, tasarlandı. Orada kamunun payını, kamu senin adına ne kadarını ödüyor da yer alıyor.
Hmm.
Yani bir bakıma e, yapılan indirimi gözümüze sokmak. Bak bu kadarını da ben ödüyorum ha. Konuşuyorsun falan ama şikayetçisin ama günün sonunda oraya yazsan da yazmasan da e, bizim ay başları ödeyeceğimiz elektrik faturası, doğalgaz faturası önümüzdeki dönemde daha fazla sıkıntıya sebep olacak.
Ee, son verilere ilişkin değerlendirmeleri aldık.
Yani şu e, Fed etkisi vardı dünya piyasalarında. Şimdi Trump etkisi söz konusu ama kırmızıya boyadı da dedim ya, kravatının rengine boyadı da e, insan kırm- endeksler de kırmızıdan yorulur.
Evet. Hmm.
Acaba bu ne zaman yeşillenir diye baktığım zaman gördüm, anladığım kadarıyla bu zaman alacak gibi gözüküyor.
Evet. Peki.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Şeref Bey. Ağzınıza sağlık kıymetli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Herkese günaydın efendim. İyi bir hafta olsun. Ee, Ekonomi Masası'nda yedi Nisan iki bin yirmi beş Pazartesi sabahı itibariyle karşınızdayız. sıfır sekiz sıfır sıfır.
Evet.
Vallahi vaktinde kalkan tren gibiyiz abi.
Vaktinde, evet, Japonya trenleri öyledir. Evet. Bir kere elli, elli saniye geç kaldı diye e, Demiryolu İdaresi e, özür dilemek zorunda kaldı.
Olur mu böyle şey diye.
Olur mu böyle şey?
Vay vay vay.
E, bu hassasiyetteki işte klasiktir. E, e, değer.
İnsana verilen değer diyelim.
Toplantılar konusunda da Zamanın Coğrafyası e, kitabını yazan David Levy'nin bir örneği var. İsviçre'de diyor akreple yelkovan bir yere geldiği zaman toplantılar başlar, bir yere geldiği zaman toplantı biter. Bu yüzden zaten dünyanın hassas saatlerini onlar yaparlar. Bu e, İstanbul'da on, e, kırk beş dakika, e, Gaziantep'te yirmi beş dakika, New York'ta on dakika e, ve Orta Doğu ülkelerinde ise randevulaştığınız gün buluşamayabilirsiniz de. Bu hassasiyet noktasındaki kültürü anlatıyor. Şimdi tam sekizde girince aklıma geldi.
Evet maşallah.
Başladık.
Başladık. E, piyasalarda çok sert düşüşler var bu sabah.
Evet.
Onu söyleyelim.
Kravatının rengine boyadı bütün piyasaları, endeksleri Trump.
Evet, kıpkırmızı bir e, hava var borsalarda.
Kıpkırmızı, evet.
Asya borsalarında Hong Kong'da örneğin yüzde ona varan satışlar var. Japonya'da yüzde altı, Çin'de yüzde altı. Asya piyasaları ciddi şekilde e, satışıyorlar. Dediğim gibi yüzde altı ile yüzde on arasında. E, bu arada altın da bu satışlardan nasibini alıyor. üç bin doların altını gördü ons altın. Petrol fiyatlarında yüzde iki, yüzde üçe varan satışlar görüyoruz. E, Amerikan vadeli endeksleri Nasdaq'ta yüzde dörde varan geri çekilmeler görüyoruz. Peki Trump ne diyor? Trump'a soruyorlar, kardeşim ne olacak? Bu piyasalar yanıyor diyorlar. Trump diyor ki bazen diyor iyileşmek için ilaç almanız gerekir. Yani önce acı çekeceğiz diyor, sonra iyileşeceğiz diyor.
Ama bu ilaç, evet,
Bu Amerikan ekonomisinin faydasına diyor. Bakmayın siz piyasalara, biz iyi olacağız.
iyi olacak.
Milyonlarca Amerikalı iş bulacak, Amerika'ya yatırım akıyor. Boş verin piyasaları diyor ama ne kadar sabredecek onu da bilmiyorum.
İyi olacak, biliyorsun ilaçla zehiri ayıran dozdur.
Evet.
Ve bu dozunu artırırsa Trump, e, hani yan etkisi öldürebilir insanları.
<laughs> Dost. Evet. Şimdi bakıyorum yine Şeref abi yine piyasalar tarafı ile ilgili bu hafta çarşamba günü F E D tutanakları olacak. Perşembe günü de Amerika'dan enflasyon. Üfe tarafında da yine cuma günü Amerikan verisini takip edeceğiz. Ee, ama gerçekten olumsuz bir havayla yeni haftaya başlıyoruz. Geçen haftadan elimizde bir yüzde yirmi beşlik konuta elektrik zammı var. Onu da hatırlatalım. Netanyahu ile masada da İran meselesi de var yani. Bu arada Trump İran'ı da tehdit ediyor.
Var tabii. Ah.
Orta Doğu'ya ve işte Pasifik bölgesine ciddi bir askeri yığınak da yapıyor Şeref abi. Bir de başımıza savaş çıkmasın diyelim, Allah korusun.
Vallahi çıkmasın ama İsrail orada rahat duracağını zannetmiyorum. Neden? Çünkü orada sanki e, İsrail Suriye'yi yayılmaya uygun bir hale getirdi. Hep savunup duruyorum.
Hmm.
Önümüzdeki dönemde bütün açıklamaları Türkiye'yi rahatsız edici. Türkiye'nin de bütün açıklamalarında İsrail'in bu e, yayılmacı hareketine karşı bir uyarı gelecek.
Direnç var.
Çünkü benim hala bir tezim var. Eğer İsrail bildiğimiz İsrail ise bin dokuz yüz kırk altıdan beri ise beş yıl içerisinde kendisini arz-ı mev'ud dediği vaat edilen topraklar noktasında bizi kilis komşusu olma yönünde ilerleyecektir.
Hı hı.
Yani şimdi Suriye Devlet Başkanı da şey Türkiye'ye geliyor.
Hı hı.
Yani aslında bir ya savaş bitecek, bitti falan dedi. Trump'ın hani bitireceğim dedi ilk fiyaskosu. Bitiremediği Ukrayna savaşı. E, Suriye'de ise işler durulmuyor. Hatta daha yeniden başladı. Halbuki biz burada savaş bitti, anlaştık, e, terörsüz Türkiye ama Suriye'deki fırsatlar üzerine yoğunlaşacağız derken gelemedik bir türlü. Bu ajandayı elimizden İsrail ikide bir alıp duruyor. Yani Çok zor bir iki bin yirmi beş olacak diyorduk ama bu kadar zorlukları beklemiyorduk. Daha ziyade ekonomi üzerinden bir dil geliştirmiştik Barış.
Evet.
Ama şimdi anladığım kadarıyla ekonomi dahi ikinci plana itilmiş durumda. Az önce konuşurken Berfin'le de söylemiştim. E, piyasalar eskiden neyle hareketlenirdi? F E D etkisiyle.
Hı hı.
Şimdi Trump etkisiyle dolaşıp duruyor.
Evet, siyaset her yerde ön koltukta.
Ön, ön koltukta, bravo, evet, güzel bir tabir.
Peki.
Evet.
Bugün Serhat Gürleyen de Tukidides tuzağında A B D ve Çin diye yazmış İş Yatırım Direktörü. Diyor ki Başkan Trump'ın tarifelerinden, vergilerinden görece az etkilenen Borsa İstanbul küresel satış dalgasından en az etkilenen piyasa arasında yer alıyor. Petrol fiyatlarında gerileme, doların değer kaybetmesi, uzun vadeli Amerikan tahvillerinde gerileme Türkiye ekonomisini destekliyor. Yabancı oranın düşüklüğü satış dalgasının hafifletilmesinde etkili ama kendimizi kandırmayalım. Siyasetin tetiklediği bir küresel ticaret savaş riskiyle karşı karşıyayız. Görece az etkilensek de Türkiye varlıkları da küresel satış dalgasından payına düşeni alacaktır demiş Serhat Gürleyen. Kendimiz de diyor kandırmayalım, hani böyle bir fanusun içerisinde de değiliz demiş.
Evet. Şimdi genellikle Avrupa Birliği'nin, Amerika, Trump'ın Avrupa Birliği ile olan mücadelesinde Türkiye ön plana çıkacak diye pozitif tarafları hep konuşa geldik.
Hı hı.
E, ama şimdi e, Derya Hekim'in çok güzel işaret ettiği negatif taraflarına da bakmak gerekiyor. Ben şunu merak ediyorum. Bu yeni durumda bize daha e, sağlam bilgiler sağlayacak e, çalışmalar neden, metrik çalışmalar neden yapmıyoruz? Neden sürekli olarak yabancılardan aldığımız yorumlarla ilerliyoruz?
İlerliyoruz.
Bu anlamda hani kendi derdinin davasını başka beyinlerde aramanın bir anlamı yok. Yani inan bana şu anda Türkiye'deki iki yüz sekiz üniversite ve de binlerce diyeceğim think tank, çoğu tank gerçi thinkleri pek az olsa da bu çerçevede inan bana ChatGPT daha fazla bizden yana bize fikir veriyor. Ya biz bunu niye üretemiyoruz kardeşim? Ne oluyor üretemeyince?
Değil.
Hep şey ofansif olabilir, defansif oluyoruz, reaktif oluyoruz. Hep mesela ne yapıyoruz? Onlar bir şey söylüyor, biz savunmaya geçiyoruz. E kardeşim senin de bir tezin olsun. Yani yanlış mı düşünüyorum Barış?
Estağfurullah abi, kesinlikle doğru söylüyorsun. Haklısın.
Evet.
Ee, onu anlıyoruz Şeref abi. Bakalım nasıl işin içinden çıkacağız. Bugün gazetelerde de gazetede de güzel aslında köşe yazıları var. Bu arada e, Portakal Çiçeği Festivali'ne gitmiş Vahap abi.
Evet orası.
En şanslı kişi aramızdaki bence.
Evet çok doğru.
<laughs> Yani Portakal Çiçeği Festivali'nde Ee, Adana'da.
Hava da müsaitti. Gördüm paylaşımlarını. Çok güzel, renkli geçmiş.
Bayağı güzel.
Çok da kalabalık geçmiş.
Bir buçuk milyon kişi buluşmuş.
Evet.
Adana'nın bu festivalleri müthiş.
Evet, çok güzel oluyor.
Hakikaten bu işi güzel yapıyor Adana. Bu mevsimde Adana için hani sıcaklık anlamında güzel bir mevsim. Yoksa biraz daha yaz aylarına doğru felaket.
Yoksa yaz olunca pompalı tüfekle güneşe ateş etmek zorunda kalabiliyor insanlar.
<laughs> Evet, Allah korusun.
<laughs> Allah korusun.
Ee, Alaaddin Aktaş aynı anda hem frene hem gaza diyor. Ee, efendim elektrik zammını yazmış. Elektriğin TÜFE'deki ağırlığı bir nokta yetmiş dokuz düzeyinde, buna göre konutlardaki elektriğin Nisan ayı enflasyon artışının etkisi de oradan sıfır nokta kırk beş puan, yani sıfır nokta beş puan ekledik diyor.
Evet, sıfır kırk beş aylığa ekledik. Çok doğru.
Elektrik zammı da hayırlı olsun bu arada.
Hayırlı olsun. Evet, işte bu zam demiyorlar ona. Onu bir kez daha hatırladım. Biz sizi sübvanse ediyorduk. Az daha sübvanse edeceğiz. Ama ben zamlı yok, onu zam olarak bakma. Ee, senin cebindeki bir miktarını ben ödüyordum.
Hmm.
Nitekim faturaların e, basılan forma, evet, faturaların formatı değişti.
Ben de gördüm ya. Öyle mi gerçekten?
Özellikle Nisan'dan, yani bu ay gelecek olanlarda devlet orada devlet katkısını, sübvansiyonu oraya yazacak. Bak o faturanın şu kadarını ben ödüyorum ha, ona göre.
Aslında bu kadar ödeyecektin diye.
E, aslında bu kadar ödeyeceksin diye. Yani bir bakıma o sübvansiyonlar gözümüze sokacak. Ama şurası da bir gerçek. Enerji pahalı olunca yarım puan sadece tek başına, mesela diyelim Nisan'daki enflasyon üç bekleniyorsa aylık, e, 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 yani yarım puanı sıfır nokta beşi sadece enerjiden gelecek.
Hı hı. üç. Evet.
Belki yapmasalardı iki buçuk olacaktı. Ya da iki ise bir buçuk olacaktı. Oradan gelecek çünkü doğrudan etkisi, çünkü işte yani onu hep bu örneği veriyorum.
O doğrudan etkisi sadece bu arada. Hani bir de dolaylı etkisini hesapla, belki daha yukarıda. Elektriğe zam geldi diye.
Yani elektriğe zam nasıl bir zamdır biliyor musun?
Hı.
Marula zam gelince salata yemezsin, olur biter. Elektriğe gelen zam bütün aklına gelen her şeyi, elektrik olan her şeyi etkiliyor kardeşim. Allah kolaylık versin fatura, gelecek olan faturalarla.
Evet. Sen de bugün yapay zeka ekonomisini, yapay zekadan devam ediyorsun Şeref abi.
Yapay zeka çünkü çok enteresan, orada bilgi kirliliği var ve aşırı beklentiler zirvesi oluştu yapay zekada. Yani yapay zeka ile beraber her şey çözülecekti. Ben uyarısını bulunuyorum.
Hı hı.
Yani zeka önemlidir. Yapay ya da organik hiç fark etmiyor. Sen işletmelerine, süreçlerine zekayı katmaya bak. O yüzden senin eğer zeka konusunda bir sıkıntın varsa, zeki insanlarla çalışmıyorsan yapay zekanın sana faydası yok. ChatGPT'ye sadece gider böyle enteresan falları sorarsın vesaire sorarsın. Ama gerçekten oradan bir verim almak istiyorsan kendi organik zekan derecesinde oradan yararlanırsın.
Bir de sonu güzel. Zihin tembel olursa ne mi olur? Şu olur, biat gelişir. Biat diyor, beyni devre dışı bırakmanın adıdır. İster biatı bir guru, siyasi lider, öğretmen veya ebeveyn yapsın, ister yapay zeka falan. Yani yapay zekayı da biat da etmeyin diyorsun ya.
Etme. Kesinlikle etmeyin.
Yani her şeye biat etmeyin, yapay zekayı da kendini tamamen bırakma.
Yani bizim Türkiye Zeka Vakfı olarak bir sloganımız var.
Hı hı.
E, beynini kullan, korkma bitmez.
<laughs> Kork, kullanmıyorsun.
Evet. Kullanmaz, kullanmadığın şey de körelir bir müddet sonra.
Peki.
Evet.
Sonuna geldik.
Şeyimiz var değil mi? Anketimiz mi var?
Anket var. Anketi de aktaralım izleyicilerimize. İlginize de çok teşekkür ediyoruz bu sabah itibariyle. Şöyle ankette efendim e, izleyicilerimize neyi sorduk? Bu hafta piyasaları tabii en çok neyi etkiler gibi bir e, durum e, söz konusu. Tarife hikayesi e, bir numarada yüzde altmış iki ile çıkmış. İkinci sırada Amerikan enflasyonu yüzde otuz üç. Bu hafta hangisi piyasalar için kritik? E, tarife çok net bir şekilde yukarıda. E, bizden bu sabahlık bu kadar. Şeref abi çok teşekkürler.
Rica ederim. Cuma günü, yarın Berlin'deyim ben.
Yarın, yarın öyle mi?
Evet.
Harika.
Şey Hakan sanıyorum gelir. Hakan devredeceğim artık görevi.
Devredeceğim diyorsun artık.
Cuma günü nasılsa birlikteyiz.
Ama böyle bir şeyle değil mi? Mutlulukla yani görevi yapmanın huzuruyla.
Evet tabii canım. Huzuruyla. Bir de bugün iki bin küsürü aşmış izleyenimiz.
Evet evet maşallah iki bin yüze kadar geldik.
Maşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bizi izleyenlere de teşekkür ediyoruz ilgilerinden dolayı.
Yarın sabah yedi buçukta başlayacak programımız. Allah'a ısmarladık.